Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle videomun başında görmüş olduğunuz gibi şerbetli bir tatlı yapacağız. İster iftardan sonra ister yaklaşan bayram için harika, ekonomik ve kolay bir tatlı istiridye tatlısı yapacağız arkadaşlar. Ee, şimdi bu güzel tarifimizin yapım aşamasına geçelim. Bu arada malzemelerimi videomun açıklama kısmında yazacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Şimdi yapım aşamasına geçelim. İlk olarak iki yüz elli gram margarinimi yoğurma kabımın içerisine koydum arkadaşlar. Üzerine de bir yemek kaşığı kadar tahin ekliyorum. iki adet yumurta koydum. Bütün malzemelerimizin oda sıcaklığında olmasına dikkat edelim bu arada. iki su bardağı unumu da hemen malzemelerimin üzerine ekledim. bir su bardağı kadar da irmik, bir adet kabartma tozu ekledim arkadaşlar. Hemen bütün malzememizi iyicene bir yoğuralım. Evet, hamurumun kıvamı gayet yumuşak, çok da güzel bir hamur oldu arkadaşlar. Üzerine bir su bardağı kadar da cevizimi ekledim. Onunla da şöyle bir yoğurmak istiyorum. Bütün malzeme iyice birbirine karışana dek yoğuralım arkadaşlar. Şöyle hamurumun kıvamını göstereceğim. Evet, şu şekilde yumuşak bir hamur olacak arkadaşlar. Şimdi hamurumuzun şekillendirmeye geçelim. Demiştik istiridye tatlısı yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle ceviz büyüklüğünde hamur koparttım, elimle düzledim. Bir çay bardağı yardımı ile istiridye modelimizi vermeye başlayalım tatlılarımızın. Evet, yapımı da çok kolay oluyor arkadaşlar. Bakın şekli harika oluyor. Hemen sırayla şöyle yapmaya devam ediyorum.
Evet, hem ekonomik hem de harika bir tatlı oluyor arkadaşlar. Siz isterseniz bir bıçak yardımı ile de bu şekli verebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şöyle son hamurumuzu da koyalım. Bakın şekilleri harika oldu. Şöyle yakından da göstereyim. Şimdi fırınımıza yollayabiliriz arkadaşlar. Evet, fırınımıza yolluyoruz. Bu arada fırınımda yüz seksen dereceye ayarlamıştım arkadaşlar. Bir otuz dakika kadar pişmesi gerekiyor. Bakın kızarmışlar, harika oldular. Fırınımızda tatlımız pişerken biz de şerbetini hazırlayalım. üç su bardağı toz şekerimi tenceremin içerisine koydum arkadaşlar. Üzerine de üç buçuk su bardağı kadar suyumu ekliyorum. İçerisine de şöyle bir limon dilimi bıraktım ve ocağa kaynamaya yolluyorum şerbetimi. Evet, tatlım fırından çıktı. Şöyle altını üstünü göstermek istiyorum. Harika kızardılar. Şimdi soğuyan şerbetimizi ve e, tatlımız da biraz ılıktı arkadaşlar. Bu arada ona dikkat edelim. Şerbetimizi bütün tatlılarımızın üzerine gelecek şekilde dökelim. Evet, tatlılarımız şerbetini çekti. Şöyle bir saat kadar dinlendirdim arkadaşlar. Şimdi ben üzerlerini Hindistan cevizi ile süslemek istiyorum. Siz istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Evet, tatlımız harika oldu. Şöyle bir komple çekip de göstermek istiyorum. Şerbetini de tam çekti tatlımız arkadaşlar. Şöyle bir tane servis tabağına koyarak da tatlımızın iç kısmını gösteriyorum arkadaşlar. Hiç kuru kalmadı. Gayet de şerbetimizi çektik. Hamurumuzu yumuşak tutmaya bakalım arkadaşlar. Bakın iç kısmı da gayet yumuşak. Harika bir tatlı oldu arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerle, videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.